Mayıs ayının gelmesiyle birlikte kampüste öğrencilerin eğlenceli görüntülerine şahitlik edildi. doksanlara Dönüş Partisi ile nostaljik bir dönüşüm yaşanırken aynı zamanda çeşitli yarışmalarla keyifli anlar yaşandı.
Bahar aylarının gelmesiyle birlikte havalar da ısınmaya başladı. Tabii durum böyle olunca Süleyman Demirel Üniversitesi öğrencileri de kampüsleri doldurmaya başladı. Arkamda görmüş olduğunuz doksanlara Dönüş Partisi Süleyman Demirel Üniversitesi öğrenci topluluklarından olan Proje Araştırma, Geliştirme ve Uygulama Topluluğu tarafından düzenlendi.
doksanlara Dönüş konseptiyle eğlenceli dakikalar geçiren Isparta Uygulamalı Bilimler Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Yılmaz Çatal, Doktor Öğretim Üyesi Aygün Işık Yıldız, Isparta Girişimci Sanayici ve İş Adamları Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Kubilay Kapı, Proje Araştırma Geliştirme ve Uygulama Topluluğu Yönetim Kurulu üyeleri ile yarışmacılar duygu ve düşüncelerini mikrofonlarımıza aktardı.
Bu etkinlik çerçevesinde öğrencilerimiz güzel bir yarışma ortamında, eğlence ortamında kendileri sosyalleşiyorlar. Tabii biz üniversitede öğrencilerimizin sadece akademik başarıları değil, sosyal ortamdaki başarılarını da önemsiyoruz. Bu etkinlik çerçevesinde öğrencilerimiz güzel bir yarışma ortamında, eğlence ortamında kendileri sosyalleşiyorlar.
Etkinliğin mimarı öğrencilerimiz. doksanlar kuşağı olmamalarına rağmen şarkılarını biliyorlar, modasını biliyorlar ve bunu yaygınlaştırabilmek adına bu tür bir etkinlikle geldiler.
Çok güzel bir etkinlik olmuş. Emeği geçen PAGUK ekibine çok teşekkür ediyoruz böyle bir yarışma için.
Etkinlik gayet güzel, yani keyifli geçiyor şu anda.
Etkinliğimiz doksanlar Partisi. Arkada gördüğünüz gibi arkadaşlarımızın da dahil olduğu çok güzel bir etkinlik gerçekleştiriyoruz.
Etkinlik gayet güzel. Yarışmalara katıldım birkaç tanesine. Başaramadım ama arkadaşlarım birinci oldu.
Çok güzeldi. Başarılı bir şekilde galip geldik yarışmamızda.
Ben de çok güzel buldum. Kafamıza koyup da yapamayacağımız, yapamayacağımız hiçbir şey yok.
Valla biz birinci olmaya alışkınız zaten. O yüzden çok güzeldi.
E, çok güzel. Birinci olduk zaten. Bütün arkadaşlarımızla burada hoş vakit geçiriyoruz.
Ya ben de çok beğendim açıkçası. Birinci olduk zaten.
Etkinlik kapsamında çeşitli yarışmalar ve ödüller bulunurken öğrenciler açık havanın keyfini bu anlamlı buluşmada çıkarttı.